Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki dersimizde arkadaşlar sizlerle Photoshop'a yazı ve görsel eklemeyi görmüştük. Bir ondan da önceki dersimizde. Peki arkadaşlar, ben Photoshop'a eklemiş olduğum yazıyı ya da görseli nasıl ortalayacağım? En başta arkadaşlar iki farklı yöntemimiz var. Bir, birincisi arkadaşlar zor olan yöntem. Ben sayfamın boyutu ne kadardı? yirmi bir santim. Buradan cetvelime bakaraktan yukarıdan kendim on buçuk santim bularaktan buradan bir ortalama yapabilirim ki şu an öyle yapmaya çalıştım. Hatta belki de biraz daha sola kaydırmalıyım. Ama arkadaşlar bunu yapmak nasıl? Açıkçası biraz zor ve zahmetli ve yüzde yüz kesin bir doğruluk içeriyor mu? Hayır. Ama ben bunun için arkadaşlar nasıl yüzde yüz doğruluğuna güvenebileceğim bir şey yapacağım? Hemen taşıma aracının altındaki dikdörtgen işaretleme aracını seçtim ve yazımı ortalamak istediğim alanı seçtim. Daha sonra geri taşıma aracına geldim arkadaşlar. Ve taşıma aracına gelip tıkladıktan sonra yazımın üzerine bakın arkadaşlar, buradan tam ortaya gelmesini istiyorsam tıklıyorum. Tam ortaya gelmesini istiyorum. Daha sonrasında yazımın görselini de aşağısından ve üzerinde yanlarına tam ortaya gelmesini istediğim için bunu da böyle ayarladım. Eğer ben buraya herhangi bir görsel eklemiş olsaydım ve görsel sadece yarısını, yani bir kitap tasarlıyor olsaydım, mesela sadece ön kapağı bunu eklemek istiyor olsaydım da arkadaşlar, bu sefer dikdörtgenimi tam sayfa değil yarım sayfa olaraktan ayarlayacaktım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.